Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kuzeyinde Ankara, güneyinde Adana, batısında Konya, doğusunda Nevşehir ve Kayseri illerimizin tam ortasında bulunan Aksaray'ımızda 1987 yılında kurulan organize sanayi bölgesinde bugün itibariyle 300'ün üzerinde fabrikada 15 bin kişi Aksaray'ımızın ve ülkemizin ekonomisine katkı sağlamak için gece gündüz çalışmaktadır. Kalkınmada öncelikli iller arasında yer alan ve yakın zamanda da demiryolu taşımacılığına kavuşacak olan Aksaray'ımızda 18 Kasım 2020 tarihinde bu kürsüden dile getirdiğim Aksaray Sultanhanı 2. Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulacağı müjdesini almış bulunmaktayız. Bunun için başta Cumhurbaşkanımıza, ilgili bakanımıza, valimize, milletvekillerimize, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. 3. ve 4. Organize Sanayi Bölgelerinin Ortaköy, Ağaçören, Sarıyaş üçgeni ve Eşmekaya'da kurulması için çalışmalarımız ve görüşmelerimiz devam etmektedir. Değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi yıllar önce ortaya koyduğu 2023'te lider ülke Türkiye hedefiyle liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in talimatı ile adım adım 2023 il il Anadolu temalı programıyla her hafta sonu milletimizle kucaklaşıyor, dertleriyle dertleniyor, sorunlarıyla ilgileniyor, samimiyetle sohbetler ediyoruz. Vatandaşımız bizleri samimi ve sıcak misafirperverlikleriyle liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'e selam ve muhabbetlerini ileterek uğurluyorlar. Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizin de içinde bulunduğu ekonomik krizden etkilenen hemşerilerimizin bu konulardaki tenkitlerini dinliyor, partimizin milli konulardaki duruşuyla kazandığı takdirin haklı gururunu yaşıyoruz. Bu gururla faaliyet raporlarımızı genel merkezimize ve meclis grubumuza iletiyor, hemşerilerimize sahada verdiğimiz sözü yerine getirmek için sorunlarını ve taleplerini bu kürsüden dile getiriyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle tarım ürünleri girdi maliyetlerinde görülen yüksek artışlar, olumsuz iklim koşulları, afetler, uluslararası ölçekte gıda tedarik zincirinde yaşanan aksaklıklar gıda sektöründe küresel anlamda sorunlar yaşanmasına neden olmuştur. Buna karşılık Türkiye, buna uygun stratejik öneme sahip birçok temel tarım ve gıda ürününün üretiminde dünyada ilk sıralarda yer almakta ve gücünü dünyaya göstermektedir. Ancak tarımsal üretim potansiyeli bakımından büyük zenginliğe sahip Türkiye'nin bu meydan okumasının mümkün olabilmesi için çiftçilerimizin sesine kulak vermeli, doğru politikalarla bu zengin ve üretken topraklarda üreticimize yani çiftçimize gereken özeni ve değeri göstermeliyiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de desteğiyle 26 Ekim itibariyle resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Vergi Usul Kanunu ile çiftçilerimize yapılan destek ödemelerindeki vergi kaldırılmıştır. Tarım sektöründeki refah düzeyinin yükseltilmesi amaçlanarak yapılan bu düzenlemeyle stopajların ve kesintilerin kaldırılması, 5 yıl geriye yönelik olarak çiftçiye tekrar ödenecek olması üreticimize önemli bir destek sağlamıştır. Ancak çiftçimizin en önemli sorunların yüksek elektrik ücreti, çiftçimizin üretim maliyetini artırmakta ve tarımda rekabet gücünü azaltmaktadır. Ayrıca gübre, tohum, zirai ilaç, mazot gibi tarımın temel girdilerinde meydana gelen yüksek artışların çiftçimizin üretim yapma şevkini kırmaması için de gerekli desteğin sağlanması, üretim maliyetlerinin aşağı yönde çekilmesi çiftçilerimizin haklı beklentileridir. Bizler çiftçimizin mahsulünün değerini bulması, toplumsal refah ve çağdaş hayat şartlarından hak ettikleri payı almaları için gereken desteği temin etmeliyiz. Türk çiftçisi mutlaka hak ettiği refah seviyesine ulaştırılmalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi dün olduğu gibi bugün de yarın da çiftçimizin yanındadır. Cumhur İttifakı çiftçimizin dostudur. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ifadesiyle Cumhur İttifakı geçmiş ile gelecek arasındaki köprüdür. Cumhur İttifakı ne diyorsa ona kulak veren, millet ne diyorsa onun önceliğini alan, milletin ruh köküne tamamıyla siyaset yapan milli ve demokratik bir hüviyete sahiptir. Dolayısıyla bu ittifak ile sağlanan destekle Türkiye kendisine güvenen,
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Kaşlı. Buyurun.
kendi gücüyle ayakta duran, tarımda sanayileşmiş ve tarım ürünleri ihraç eden, gelecekte söz sahibi, başı dik ve özgür bireylerin yaşadığı onurlu bir toplum olarak yükselişine devam edecektir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.